Yine güzel bir günden herkese merhaba. Geri dönüşüm projelerini çok sevdiğinizi biliyorum. Yine bir geri dönüşüm projesiyle karşınızdayım. Yani bu koliler var ya, onlara çok üzülüyorum. Her yerde, bütün marketlerin önlerinde, sepetlerin içerisinde bir sürü koli var. Bir sürü kağıt kutu var. İşte onları değerlendirme zamanı bence. Kendinize özel, sevdiğiniz güzel desenlerde harika kutular yapmaya ne dersiniz? Ben bunlara bayılıyorum. İçerisine isterseniz kitaplarınızı koyun, isterseniz ıvır zıvırlarınızı koyun. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle güzel bir tane resim belirliyorum. Bunu internette nasıl arıyoruz? Ben ücretsiz olmasını istiyorum. Google'da ya da Pinterest'te şöyle free yazıyorum. Free ücretsiz demek. Türkçe aradığınızda çok çıkmadığı için İngilizcelerini söylüyorum. Free yazıyorum. Ne arıyorsanız house yazın, home yazın. Mesela bir cupcake yazabilirsiniz. İstediğiniz şeyi, yani nerede kullanacaksanız ona uygun bir resim arayın. Ve onu güzelce kırtasiyede sticker'a bastırdım ben. Ben bu kullanacağım resimden 4 tane bastırdım. Sticker'a bastırdım. Bunların tanesini de 1 liraya baskısıyla beraber yaptırabilirsiniz. Neden 4 tane? Arkalı önü yapıştıracağımız için 4 tane olması gerekiyor. Ve şimdi şu koliden oluşturduğum kartonun üzerine şeklimi çiziyorum. Ve kartonumu da bu şekil üzerine kesiyorum. Stickerlar kendinden yapışkan olduğu için çok da güzel duruyor ve baskılar da çok güzel çıkıyor. Bundan 2 tane hazırlıyoruz arkalı önlü. Çünkü kutunun hem önünde hem arkasında olacak. Şimdi şu kenarlarında gördüğünüz gibi tabii ki kötü kötü karton gözüküyor. Şimdi onlara ya benim gibi böyle washi tape'ler var ya, böyle renkli renkli desenli bantlar var. Ben onlardan kullanacağım. Onlardan yapıştırabilirsiniz. Veyahut da böyle güzel bir yün geçirebilirsiniz, iplik geçirebilirsiniz. Hangisini tercih ediyorsanız, elinizde ne varsa. Maksat oradaki kötü görüntüyü gidermek. Şimdi kutunun tam ortasını oluşturabilmek için de şöyle bir kartonum var. 15 santime 30 santim. Onu da böyle güzelce kaplama kağıdıyla pembe bir renge katladım. Ve şimdi onu da 3 eşit parçaya bölüyorum.
Ve kıvırdığım yerlerden silikonla resmime yapıştırıyorum. İşte güzel kutum hazır. Siz de istediğiniz renklerde, istediğiniz şekillerde böyle güzel dekoratif kutular hazırlayabilirsiniz. Hem de çöpe gidecek kolilerden. İşte şimdi hemen koli bakmaya çıkın ve yaptıklarınızı lütfen benimle paylaşın. Bu proje hakkında da yorumlarınızı merakla bekliyorum. Yine değişik güzel projelerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.